Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, ben Antakya Belediyesi Eğitim Biriminden Enver Gezer. Sevgili arkadaşlar, bugünkü konumuz İslam tarihi konusu. İslam tarihi ile ilgili özellikle Peygamber dönemini ve Peygamberden sonra dört halife dönemini, daha sonraki süreçte de Emevi Abbasiler dönemini ele almaya çalışacağız sevgili arkadaşlar. Öncelikle sevgili arkadaşlar, İslam tarihi yani İslamiyet öncesi dünyanın genel durumuna bir bakalım. Daha sonra konumuza devam edelim. Öncelikle dünya haritasına baktığımız zaman arkadaşlar, İslam tarihi öncesinde dünyada özellikle Asya bölgesinde Köktürk Devleti'nin, diğer Uzak Doğu bölgesinde özellikle Çin'in hakim olduğunu söyleyebiliriz. Hindistan, Sasaniler ve özellikle Akdeniz bölgesi, özel Roma'dan ta ki Anadolu'nun tamamını Bizans İmparatorluğu ve burada gördüğünüz üzere sevgili arkadaşlar Suudi Arabistan Yarımadası boş kalmıştır ve burada herhangi bir güçlü devlet bulunamamaktadır ve bunların içerisinde arkadaşlar kabile yaşamları vardır. Burada en büyük devlet olarak adlandırılabileceğimiz Bizans, Sasaniler ve Köktürk, Çin, Hindistan gibi devletlerdir arkadaşlar. Ve bu dönemde özellikle Avrupa'da sevgili arkadaşlar kavimler göçünün ortaya çıkarttığı karışıklıklar devam etmekte. Batı Roma yıkılmış, otorite boşluğundan dolayı yerine feodalite rejimi almıştır arkadaşlar. Ve feodalite rejimi aslında burada toprak sahibi olan ağaların, paşaların daha doğrusu bir bölgeyi hakim olup o bölgeyi kendi kendine yönetmesidir ve başına buyruk yönetmesidir. Kendi işlerinde de ayrılacaktır arkadaşlar. Afrika'ya baktığımız zaman sevgili arkadaşlar, Kuzey Afrika'nın özellikle Mısır, Libya, Tunus toprakları Bizans'ın eline geçmişti ki haritada görmüştük ve Hristiyanlığın etkisi altına girmişti. Hristiyanlığı resmi din olarak kabul eden Habeş Krallığı da Afrika'da bulunmaktadır sevgili arkadaşlar. Asya'ya bakacak olursak da Asya'da iki büyük güç var. Bunlardan bir tanesi Bizans ve Sasaniler bulunmakta arkadaşlar. Köktürk, Çin ve Japonlar da burada bulunmaktadır arkadaşlar. İslamiyet öncesi Arabistan Yarımadası'nın durumuna bakacak olursak da özellikle sevgili arkadaşlar Yemen bölgesinde e, Himyerilerin olduğunu, Sana bölgesinde Mayinlerin olduğunu, Sebeylerin olduğunu, ilerleyen yani üst kuzeye doğru gittikçe arkadaşlar e, özellikle bugünkü Lübnan Suriye sınırları dediğimiz sınırlarda Nebatilerin, Tedmürlülerin, Gassanilerin, Lahmilerin olduğunu görmekteyiz sevgili arkadaşlar. Habeşistan bölgesi burada zaten. Burada bir Habeş Krallığı söz konusu sevgili arkadaşlar. Ve Mısır bu bölgede.
Mekke, Medine, Taif, Sana, Hayber, Tebük önemli Suudi Arabistan şehirleridir arkadaşlar ki Yemen'in de Aden bölgesi önemli noktalardır. Ve bunların içerisinde arkadaşlar özellikle siyasi birlik yoktu. Yani kabilecilik anlayışı vardı ve her şehir kendisini yönetirdi arkadaşlar. Belirli e, şehrin ileri geleni olur ve o şehri ondan sor, e, sorulurdu. Çölde yaşayıp hayvancılık ile uğraşanlara bedevi, şehirde yaşayanlara ise medeni ismi verilmiştir. Yaygın inanç putperestlikti arkadaşlar ve kölecilik yaygındı. Bundan dolayı da bu döneme cahiliye dönemi denmektedir sevgili arkadaşlarım. Ve bunlarla beraber özellikle arkadaşlar Museviliğe, Hristiyanlığa ve Hazreti İbrahim dinine yani Hanifilik dinine inananlar da yer almıştır arkadaşlar. Kabe kutsal bir yer olarak kabul edilmiştir. Özellikle Mekke önemli ticaret merkezidir. Haram aylarında panayırlar kurulmaktaydı arkadaşlar. Kan davaları ve sosyal sınıflar arasında adaletsizlikler bulunmaktadır. Edebiyat, şiir ve güzel konuşma sanatı da gelişmiştir arkadaşlar. Bunların içerisinde en önemli olan noktada ise arkadaşlar bir siyasi birliklerin olmaması, e, halk içerisinde birbirinden kopuk yaşam ve adaletsiz e, daha doğrusu yaşam ve onun haricinde arkadaşlar birden çok inancın olması ki bu inançlardan en ağır basanı ise bölge için putperestlikti sevgili arkadaşlar. Ve bunlar dışında sevgili arkadaşlarım bin dokuz yüz Bunlarla beraber arkadaşlar Hazreti Muhammed dönemine ele alacak olursak altı yüz on ve altı yüz otuz iki yılları arasında peygamberlik dönemini ele almıştı arkadaşlar ve bunun içerisinde özellikle peygamberi tanımaya başlayacak olursak da Hazreti Muhammed beş yüz yetmiş bir yılında doğmuştur ve Mekke'de yaşayan Kureyş kabilesinin Haşimi koluna mensuptur arkadaşlar. altı yüz on yılında peygamber oldu. Ona ilk inananlar Hazreti Hatice, Hazreti Ebubekir, Hazreti Ali ve Zeyd'dir arkadaşlar. İslamiyet önce gizlice yayıldı. Daha sonra Müslümanların sayısı artınca Mekkeliler yoğun tepki gösterdiler arkadaşlar. Özellikle Mekkelilerin İslamiyet'e karşı çıkma nedenleri arasında da İslamiyet'in sınıf ayrımı gözetmesi, gözetmemesi ve kölelere haklar vermesi, puta tapıcılığı reddetmesi ve tek tanrı inancı, insanların eski alışkanlıklarının terk etmesinin zor olması, Kabe'de elde ettikleri gelirin kaybetme düşüncesi gibi düşünceler vardır arkadaşlar. Hazreti Muhammed dönemi olaylarına bakacak olursak öncelikle Akebe biatları önümüze çıkmaktadır arkadaşlar. altı yüz yirmi bir ve altı yüz yirmi iki yılında olmuştur. Medineliler bu görüşmelerde İslamiyet'i kabule söz verip Hazreti Muhammed'i kendi şehirlerine davet etmişlerdir ve sonunda hicret olmuştur. Hicret İslam tarihi açısından önemli bir dönüm noktasıdır aslında arkadaşlar. altı yüz yirmi iki yılında olmuştur. Müslümanların Mekke'den Medine'ye göç etmesini ele almıştır ve sonunda ise İslam devletinin temelleri Medine'de atılmıştır. Hicri takvim başlangıç olarak kabul edilmiştir arkadaşlar. Medine'de yaşayan Yahudilerle Medine Sözleşmesi yapılmıştır ve Hazreti Muhammed döneminde bazı savaşlarda olacaktır sevgili arkadaşlar. Bu savaşlardan ilki Bedir Savaşı'dır. altı yüz yirmi dört tarihinde olmuştur. Sebeplerine bakacak olursak Mekke'nin özellikle kervan ticaretine darbe vurmak ve hicret edildiği sırada Mekke'de bırakılan malların karşılığının alınmak istemesi. Sonuçlar ise Müslümanların ilk askeri başarısıdır. Mekke kervan ticaretine darbe vurulmuş, büyük ganimetler elde edilmiştir. İslam savaş hukuku uygulanmıştır. Medine Sözleşmesi'ne uymayan Yahudilerden bir grup Medine'den çıkarılmıştır arkadaşlar. Medine Sözleşmesi'ne biraz değinecek olursak özellikle Hazreti Muhammed'in hicreti Medine'ye gerçekleştiği zaman sevgili arkadaşlar Yahudilerle oturup anlaşılmış ve Yahudilerle herhangi bir sıkıntı olduğu esnada Hazreti Müslümanlarla bir sıkıntı olduğu esnada Hazreti Muhammed'e muhakkak başvuru, başvuru yapılacaktı. Yahudilerle ilgili bir sıkıntı olduğu zaman da arkadaşlar Yahudilerle yine muhakkak bir başvuru yapılacaktı ve iki taraf arasında da e, kargaşanın, savaşın önüne geçilecekti. Bundan dolayı bu sözleşme imzalanmıştır. Ve bu sözleşmeye uymayan, uymayan e, özellikle Yahudiler olmuştur genelde gördüğümüz için ve Yahudiler de sevgili arkadaşlar özellikle Medine'den çıkartılarak cezalandırılmışlardır. Ve savaş sonunda on Müslümanı okuma yazma öğreten müşrik esir serbest bırakılacaktır. Ki bu dönemde eğitimin ne kadar önemli olduğunu görmekteyiz. Uhud Savaşı ise bir diğer savaş, ikinci savaş olarak adlandırabiliriz ve altı yüz yirmi beş yılında olan bu savaşın sebepleri özellikle Mekkelilerin Bedir Savaşı'nın öcünü almak istemeleri ve İslamiyet'i ortadan kaldırmak istemelerinden kaynaklanmaktadır arkadaşlar. Sonucu ise her iki tarafta kazanamamıştır. Müslümanlar disiplinsiz davranışları nedeniyle başarısız olmuşlardır. Müslümanlardan yetmiş kişi şehit olmuştur. Müslümanlar Hazreti Muhammed'in emirlerine itaatin önemini anlamışlardır. Sevgili arkadaşlar, burada önemli olan bir nokta var ki Hazreti Muhammed'in emirlerine itaatin önemini Okçular Tepesi dediğimiz tepenin Hazreti Muhammed her ne olursa olsun orasını boş bırakmayın demesine rağmen okçuların savaşı kazandık düşüncesiyle bırakması ve savaşın olumsuz olarak Müslümanlar aleyhine sonuçlanmasına sebep olmuştur arkadaşlar. Hendek Savaşı'na bakacak olursak da altı yüz yirmi yedi yılında olan Hendek Savaşı sebebi Yahudilerin özellikle Mekkelileri kışkırtması ve Mekkelilerin Müslümanları yok etmek istemelerinden kaynaklanmaktadır. Sonuçları da Müslümanların son savunma savaşıdır arkadaşlar. İslamiyet'e katılımlar bu savaştan sonra giderek artmıştır. Sevgili arkadaşlarım, bundan sonraki süreçte Hudeybiye Antlaşması altı yüz yirmi sekiz yılında söz konusudur. Hazreti Muhammed hac için Mekke'ye hareket etmiştir ve Mekkeliler ise hac mevsimi olmasına rağmen bu duruma izin vermemişlerdir. Ve Müslümanlar ile Mekkeliler arasında da bir antlaşma yapılmıştır. Bu antlaşmaya göre taraflar on yıl savaşmayacak.
İki taraf istedikleri kabileler ile anlaşma yapabilecek ancak askeri yardımlaşma olmayacak. Müslümanlar ertesi yıl Mekke'yi ve Kabe'yi üç günün süreyle ziyaret edebilecekler. Sonuç olarak Mekkeliler Müslümanları hukuken yani resmen tanıya, tanındı ve Mekke'nin fethi de kolaylaşmış oldu arkadaşlar. Hayber Kalesi'nin fethine bakacak olursak altı yüz yirmi dokuz yılında olan bu olay nedenlerinde Medine'den çıkarılan ve Hayber'e yerleştirilen Yahudilerin Müslümanlara karşı kışkırtıcı faaliyetlerde bulunması yer almaktadır arkadaşlar. Sonuçlarına bakacak olursak Şam ticaret yolu ele geçirildi ve ilk kez cizye vergisi burada uygulandı arkadaşlar. Cizye vergisi de arkadaşlar genellikle gayrimüslimlerden alınan vergidir. Mute Seferi altı yüz yirmi dokuz yılında olmuştur. Bir Müslüman keşif grubunun Gassaniler tarafından pusuya düşürülmesi üzerine sefer başlatıldı ve Bizans desteğini alan Gassanilerle yapılan savaşa Hazreti Muhammed katılmadı. Kesin bir sonuç alınamamıştır Mute seferiyle arkadaşlar. Ve Mekke'nin fethi, İslamiyet için önemli olan nokta inanç merkezi dediğimiz altı yüz otuz yılında alınan Mekke, Hudeybiye, özellikle Mekkelilerin Hudeybiye barışını bozmalarından kaynaklanmaktadır arkadaşlar. Sonuçları Mekke Müslümanların eline geçti. İslamiyet'in önündeki büyük bir engel kalktı. Kabe putlardan tamamen temizlendi. Arap Yarımadası'nda siyasi ve dini bir birlik sağlandı arkadaşlar. Hani konunun başında demiştik ya, İslamiyet öncesinde genel durumda bir siyasi birlik yok, kabilecilik anlayışına göre yönetilmekteydi. İşte bu siyasi birlik Mekke'nin fethiyle yani altı yüz otuz yılında sağlanmaya başlandı arkadaşlar. Ve Huneyn ve Taif seferine bakacak olursak da nedenlerinde yine putperestlerin ayaklanması ve Mekke'nin fethini hazmedememeleri aslında yer almakta. Sonucu putperestlerin oluşturduğu tehlike yok edildi. Başarısız olan putperestler Taif'e sığınmıştır ve Müslümanların şehri kuşatmasına rağmen alamamışlardır. Ancak bir yıl sonra şehirde bulunan Taifliler Müslüman oldu ve Müslüman olarak bölgede kaldı arkadaşlar. Tebük Seferi altı yüz otuz bir yılında olmuştur arkadaşlar. Özellikle Bizans'ın İslam devleti üzerine sefer düzenlediği haberinin çıkmasıyla Hazreti Muhammed son seferine çıkmıştır. Haberin asılsız olduğu anlaşılınca bu seferden geri dönülmüştür arkadaşlar. Tebük seferini de arkadaşlar altı yüz otuz bir yılında oldu. Bizans'ın İslam devleti üzerine sefer düzenlediği haberi alınmasının neticesinde Hazreti Muhammed son seferine çıkmıştır ve haberin asılsız olduğu anlaşılınca seferden geri dönülmüştür arkadaşlar. Veda hacı ve veda hutbesi altı yüz otuz iki yılında olmuştur. Hazreti Muhammed hac amacıyla ilk ve son kez Mekke'ye gelecektir. Kabe önündeki Müslümanlara konuşma yapacaktır arkadaşlar. Bu konuşmaya veda hutbesi ismi verilmektedir. Böylece Kur'an-ı Kerim tamamlanmıştır. Hazreti Muhammed'in peygamberlik vazifesi dolmuştur. Ve bu konuşmanın içerisinde insanların birbirine kötü davranmaması gerektiğini, İslamiyet'in Kur'an'ın İslamiyet'e göre hareket edilmesi ve bunların içerisinde sevgili arkadaşlar hiç kimsenin, özellikle insanların birbirine karşı üstün olmadıklarını ve üstünlüğün sadece takvada olduğunu belirten ve aslında birden çok konuyu bir ders daha fazlaki derslere de sığdırılabilir bu konu aslında arkadaşlar. Ee, Veda hutbesi önemlidir diyelim. Ve Hazreti Muhammed sekiz Haziran altı yüz otuz iki yılında vefat etmiştir arkadaşlar. Dört halife dönemi altı yüz otuz iki yıllarında başlamıştır arkadaşlar. Burada Hazreti Muhammed'in ölümüyle birlikte halifeler devri başlar arkadaşlar. Halifeler seçimle iş başına geldikleri için bu dönem İslam'ın Cumhuriyet dönemi olarak da kabul edilebilir. İlk olarak altı yüz otuz iki ve altı yüz otuz dört yıllarında Hazreti Ebubekir dönemi olarak karşımıza çıkmıştır. Hazreti Ebubekir'in faaliyetlerine bakacak olursak arkadaşlar, yalancı peygamberler ortadan kaldırıldı, putperestlerle mücadele edildi. Dinden dönmeler engellendi. Arap Yarımadası'nda dinsel ve siyasi birlikler yeniden sağlandı. Ayetler toplanarak Kur'an-ı Kerim kitap haline geldi. Burada karıştırdığımız nokta burası arkadaşlar. Dikkat edelim. Hazreti Ebubekir döneminde Kur'an-ı Kerim kitap haline getirilmiştir. Buraya dikkat. Ve İslamiyet ilk kez Arap Yarımadası dışında yayılmaya başladı. Bizans ve Sasanilerle mücadele edildi. Suriye'nin kapıları Müslümanlara açılmıştır arkadaşlar. Ve altı yüz otuz dört tarihinde Yermük Savaşı olacaktır. altı yüz otuz dört altı yüz kırk dört yılları arasında, yani on yıl e, devletin halifesi olan Hazreti Ömer dönemine bakacak olursak Ecnadeyn Savaşı, Suriye-Filistin fethi gerçekleşti arkadaşlar. altı yüz otuz yedi yılında Kudüs alındı. Hristiyanlara dini serbestlik verildi. Kadisiye Savaşı ile Sasani Devleti yenilgiye uğratıldı ve Irak alındı altı yüz otuz altı yıllarında. Sasaniler Nihavend Savaşı'nda ağır bir şekilde yenilmiş ve böylece İran'ın fethi tamamlanmıştır. Türklerle komşu olunmuştur. Kafkaslar ve Hazar Denizi'ne kadar sınırlar altı yüz kırk iki yılına kadar genişletilmiştir arkadaşlar. Bizans ile savaş sonucunda Mısır fethedildi ve Kahire yakınlarına Fustat ismi verilen ordugah şehirleri kurulmuştur arkadaşlar. Kuzey Afrika'nın fethine de altı yüz kırk ve altı yüz kırk bir yıllarında başlanmıştır diyelim. Ve bundan sonraki süreçte özellikle Hazreti Ömer döneminde kurumsallaşma dediğimiz faaliyetler var arkadaşlar. Kurumlaşma faaliyetlerinde ülke eyaletlere ayrıldı. Yönetim e, açısından önemli bir nokta arkadaşlar. Geniş bir coğrafyaya sahip olmaya başladı İslam Devleti ve bundan dolayı e, her bölgeyi kendi içerisinde ayırarak, eyaletler dediğimiz bölgelere ayırarak yönetim sağlanmıştır. İlk divan örgütü kuruldu. Hazreti Ömer halifedir, evet tamam, ama bölge geniş olduğundan dolayı oradan fikirler, yani ora bölgenin insanından fikirler almak gerekiyordu. Bunun için de tek kişi yetmezdi. Buna yardımcı olabilecek kişiler lazımdı ve bu kişilerin oluşturduğu örgüte de biz divan örgütü demekteyiz arkadaşlar.
İlk kadılık makamı oluşturuldu. Genellikle e, adli açıdan önemlidir arkadaşlar. Devamlı ordugahlar oluşturuldu ki bunların ilk örneğini demiştik Mısır'da Fustat şehri. Bunun dışında böl-, yayıl, e, İslamiyet coğrafyası genişledikçe bu e, ordugahlar sürekli kendini gösterecek. İkta sistemi kuruldu. Bu önemli bir nokta arkadaşlar. Özellikle çiftçiler açısından ve askeri açıdan, sanat açısından ve zanaat açısından, yani devletin kalkınmasının temel modelinden temel modeli olduğu için önemli bir nokta taşımaktadır arkadaşlar. Bunun dışında hicri takvim Hazreti Ömer döneminde uygulanmaya başladı arkadaşlar. Ve Beytülmal yani devlet hazinesi kurulmuştur diyelim arkadaşlar. Hazreti Osman dönemine bakacak olursak altı yüz kırk dört altı yüz elli altı yılları arasında Trablusgarp ve Tunus bölgesi alındı. İlk deniz savaşı Bizans'ta yapıldı ki Kıbrıs alınacak arkadaşlar altı yüz kırk dokuz yılında ilk donanma kurulmuş oldu. Horasan ve Harezm alındı. Türklerle ilk çatışmalar başladı. Kur'an-ı Kerim çoğaltıldı. Burası yine karıştırılan nokta. Kur'an-ı Kerim çoğaltıldı arkadaşlar ve eyaletlere gönderildi. Hazreti Osman'ın kendi ailesinden olanları kayırdığı için, Ümeyyeoğullarının özellikle kayırdığı için İslam dünyasındaki ilk ayrılıklar başladı ve Hazreti Osman'ın şehit edilmesiyle bu dönem sona erdi arkadaşlar. Hazreti Ali dönemine bakacak olursak altı yüz elli altı altı yüz altmış bir yıllar arasında halifelik yapmıştır. Hazreti Osman'ın öldürülmesi ve halifelik mücadeleleri nedeniyle karışıklıkların yaşandığı dönemdir arkadaşlar. Bu nedenle dışarıya fetih hareketi gerçekleşmemiştir ve özellikle bu dönemde bazı olaylar var. Deve yani Cemel vakası dediğimiz vaka altı yüz elli altı yılında Hazreti Ayşe ve Hazreti Ali arasında yapılmıştır. Hazreti Ayşe yandaşları yenilgiye uğratılmış ve merkez Medine'den Küfe'ye taşınmıştır arkadaşlar. Sıffin Savaşı olacaktır altı yüz elli yedi yılında Hazreti Ali ile Muaviye arasında yapılmıştır. Savaşta galip belli olmadığı için hakemlere başvurulmuştur. Ve hakem olayında da arkadaşlar Müslümanlar arasında ilk kez siyasi ayrılık, e, Müslümanlar arasında ilk defa siyasi ayrılıklar ortaya çıkmıştır. Özellikle Şiiler Hazreti Ali yandaşları, Emeviler Muaviye yandaşları, Hariciler iki grubu da reddedenler olarak ayrılmışlardır arkadaşlar. Hazreti Ali Hariciler tarafından şehit edilmiştir altı yüz altmış bir yılında arkadaşlar. Ve dört halife dönemi Hazreti Ali'nin öldürülmesi neticesiyle sona ermiştir. Ve bundan evet. Emeviler dönemine bakacak olursak sevgili arkadaşlar altı yüz altmış bir yılında Hazreti Ali'nin öldürülmesi senesinde kurulmuş bir devlettir. yedi yüz elli yılına kadar varlığını sürdürecektir. Birinci dönem Muaviye dönemi olarak adlandırılır. Merkez Küfe'den Şam'a taşınmıştır. İstanbul iki defa altı yüz altmış sekiz ve altı yüz yetmiş dört tarihlerinde Müslümanlar tarafından kuşatılmıştır. Burası önemli arkadaşlar, tarihte ilk dediğimiz nokta. Ee, ilk defa Müslümanlar tarafından İstanbul'un kuşatılması Emeviler Muaviye döneminde gerçekleşmiştir. İlk defa Araplar Posta Teşkilatı kurdu. Halifelik saltanat haline geldi. Yezid dönemine bakacak olursak özellikle Hazreti Hüseyin'in Yezid'in halifeliğini tanımaması ve Kerbela olayında Hazreti Hüseyin'in şehit edilmesi altı yüz seksen bir yılında arkadaşlar İslam dünyasında Şii ve Sünni çatışmaları birbirinden fazlasıyla başlayacak ve bu arada dinsel açıdan İslamiyet ikiye ayrılacak. Kuzey Afrika'nın fethi tamamlanacak bu dönemde. Halifelik gösterişli bir yaşam biçimine Yezid döneminde dönüştürülecek arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte sevgili arkadaşlarım Abdülmelik dönemi yer almakta. Bu dönemde de Arapça resmi dil ilan edilecek. İlk İslam Arap parası bastırılacak. Arap milliyetçiliği yani mevali politikası uygulanacak. Burada e, Arapların üstün olduğunu, geri kalan halkın ise e, Araplara hizmet ettiği anlayışı savunulacak arkadaşlar. Buna biz mevali politikası demekteyiz özetle. Velid dönemine bakacak olursak yedi yüz on bir yılında Vizigotlarla Kadik Savaşı yapılarak İspanya alınacak ve İslamiyet'in Avrupa'da yayılmasına ortam hazırlanacak. yedi yüz otuz iki yılında Poitiers Savaşı'yla Franklar üstünlük elde ederek Müslümanların Avrupa'daki ilerleyişi durdurulacak sevgili arkadaşlar. Emevilerin yıkılış nedenlerine bakacak olursak doğal sınırlara ulaşmaları, ekonominin bozulması, Arap milliyetçiliği yani mevali politikası uygulamaları, Şii ve Sünni çatışmalarının artması, halifeliğin saltanata dönüştürülmesi gibi sebeplerden dolayı Abbasi oğulları tarafından bu duruma son verilecektir ve Arap milliyetçiliği yerine ümmetçilik politikası uygulayan Abbasiler Emevileri yıktıktan hemen sonra kurulacaktır. yedi yüz elli bin iki yüz elli sekiz yılına kadar varlığını devam ettireceklerdir. Fetih politikası yerine kültür politikası benimsenecektir arkadaşlar bu dönemde. İlk devlet lideri Ebu'l Abbas dönemidir. Emevi soyundan olanların ortadan kaldırmaya amaçlamıştır bu dönemde. İçteki isyanlar bastırılarak siyasi bir birlik sağlanmaya çalışılmıştır. yedi yüz elli bir yılında İpek Yolu egemenliği için Abbasiler Çin ile Talas Savaşı yaptı ki bu savaşta Abbasiler Türklerden destek alarak beraber hareket ettiler ve bu savaşı kazandılar. Ebu Cafer Mansur dönemine bakacak olursak eski Yunan ve Helenistik yapıtlar Arapçaya çevrilerek bilimsel gelişmelerin temeli atıldı. Vezirlik makamı oluşturuldu. Harun Reşit oğulları dönemine bakacak olursak sevgili arkadaşlar Abbasiler açısından en parlak dönem bu dönemdir. İstanbul'a kadar seferler düzenlendi. Bizans vergiye bağlandı. Bizans sınırındaki şehirlerden Avasım adı verilen bir eyalet oluşturuldu ki bu eyalet sevgili arkadaşlar Mersin'in Tarsus ilçesinden Malatya bölgesine, Elazığ bölgesine kadar uzanan hatta.
Ve buralarda kurulan Türk ordularıyla Anadolu'ya seferler düzenlendi. Türk askerleri için Samarra ya da Semarra şehri kuruldu. Arap kadınlarla evlilikleri yasaklandı arkadaşlar. Ki burada özellikle askeri açıdan kurulan bu şehirlerde sınır vazifesi gören askerlerin mücadelelerine şahit olmak mümkündür arkadaşlar. İslam Rönesansı bu dönemde yaşanmıştır diyelim. Ve Abbasilerin yıkılışları sebeplerine bakacak olursak merkezi otoritenin zayıflaması, Tevaif-i Mülük adı verilen yeni devletlerin kurulması, yani komutan güçlüyse o bölgede devlet kurabilir anlayışı sürekli hakim olduğu için Tevaif-i Mülük dediğimiz yeni devletlerin ortaya çıkışı Abbasilere zarar vermiş, vermiştir arkadaşlar. Emir-ül Ümera denilen ordu komutanlarının halifenin yetkilerini kısıtlamaları ve en nihayetinde bin iki yüz elli sekiz yılında Moğollar tarafından yıkılacaktır. Burada ayrı bir parantez açmak istediğimiz nokta var arkadaşlar. İspanya'da kurulan Müslüman devletler var ve bu Müslüman devletler Endülüs Emevi Devleti yedi yüz elli altı bin otuz bir yılları arasında kendini göstermiş. Bu devlet Kurtuba şehrinde kurulmuş, kültür ve sanat alanında oldukça ileriye gitmiştir. Beni Ahmer Devleti var. bin iki yüz otuz iki yılından bin dört yüz doksan iki yılına kadar ki süreçte yer almıştır arkadaşlar. Gırnata şehrinde kurulmuştur ve mimaride ilerlemiştir ki Beni Ahmer Devleti'nin en önemli eserini de Elhamra Sarayı olarak bilmekteyiz arkadaşlar. Kültür ve medeniyeti konusuna değinecek olursak da sevgili arkadaşlarım, kültür ve medeniyetinde devlet yönetimi Hazreti Muhammed'in hicret ile devletin temellerini atması, devletin temellerinde dini kurallara dayanması, Hazreti Muhammed peygamber, aynı zamanda başkomutan, aynı zamanda başyargıç, aynı zamanda halife, aynı zamanda e, din adamı, aynı zamanda devlet başkanı olarak gör, e, görülmektedir arkadaşlar. Vezirlik makamı oluşturulmuştur ki ordu Hazreti Muhammed döneminde gönüllülerden oluşmaktaydı. Hazreti Ömer döneminde düzenli ordular oluşmaya başladı ki sınırlar genişlemeye başladı. Emeviler devamlı ordular oluşturdu arkadaşlar. Abbasiler Türk ordularından oluşturmuşlardır ki kendi orduları da yer almaktadır. Adalet anlayışına bakacak olursak sevgili arkadaşlar, Hazreti Muhammed hukuki sorunları kendisi çözmüştür. İlk kadılık teşkilatını Hazreti Ömer kurmuştur. Kadılar Kur'an, hadis, fıkıh bilmek zorundadır. Sosyal ve ekonomik hayata bakacak olursak İslam dininden anlaşılacağı üzere herkes eşittir. Temel geçim kaynağı ise ticarettir sevgili arkadaşlar. Gelir kaynaklarına bakacak olursak ganimetler, yani beşte bir öşür, haraç, cizye vergileri alınmaktadır. Öşür, e, haraç ve cizye arkadaşlar ilerleyen konularda sürekli karşımıza çıkacaktır. Gümrük vergileri bağlı devletlerden alınan vergiler olarak gelir kaynakları da bu şekilde sağlanmıştır. Eğitim öğretime bakacak olursak da İlk eğitim çalışmaları Hazreti Muhammed zamanında başlamıştır. Emeviler döneminde okullar açılmıştır. Abbasiler döneminde eğitim kurumları yaygınlaşmaya başlamıştır. Beytül Hikme adlı bir akademi açmış, açılmıştır ki Abbasiler döneminde İslami bilimler, tefsir, hadis, fıkıh, kelam gibi eğitimler görülmüştür arkadaşlar. Sanatta ise özellikle İslamiyet'te resim ve heykel yasaklandığından dolayı sevgili arkadaşlar bunların yerine hat, kakmacılık, oymacılık, minyatür sanatları gelişmiştir diyebiliriz. Bundan sonraki süreçte sevgili arkadaşlar bazı İslam alimlerine bakacağız. Ee, bu alimlerden ilkinde en ünlü tarihçiler Taberi, İbnül Esir, Mesudi olarak karşımıza çıkmakta. E, coğrafya alanında özellikle önemli eserler veren Mesudi, İbn Fadlan ve İdrisi gibi isimler ön plana çıkmakta. İslam dünyasında astronomiyle ilk kez Fezari ilgilendi ve El-Harizmi ise astronomi cetvelleri hazırlayarak yıldızların hareketlerini izledi sevgili arkadaşlarım. E, matematik alanında Harizmi'nin Hisabel Cebr adlı eseri Avrupa dillerine çevrildi. İslam dünyasında bilinen en ünlü kimyacı Cabir'dir. Kendisi ilk hassas teraziyi kullanmış ve çeşitli madenlerin alaşımlarıyla yapay altın yapmaya çalışmıştır. Ve bundan sonraki süreçte sevgili arkadaşlarım, özellikle İslam dünyasının ünlü fizik alimi İbnül Heysem'dir. En ünlüsü İslam felsefecileri Kindi, Farabi, İbn Sina ve İbn Rüşd'tür. Farabi'ye ikinci öğretmen anlamında Muallim Sani ismi verilmiştir. Tıp ve eczacılık alanında arkadaşlar bu alanda en ünlü bilim adamlarına bakacak olursak İbn Sina ve Errazi gibi isimler karşımıza çıkmakta. İbn Sina'nın El Kanuni fi Tıp adlı eseri beş yüz yıl süreyle Avrupa'da temel tıp kitabı olarak okutulmuştur arkadaşlar. İbn Sina Avrupa'da Avicenna ismiyle tanınmaktadır. Errazi'nin çiçek ve kızamık hastalıklarını konu edindiği eserler de Avrupa'da okutulmuştur diyebiliriz arkadaşlar. Konumuz bugünlük buraya kadar sevgili arkadaşlar. Özellikle İslamiyet döneminde Hazreti Muhammed'in e, savaşları ve bunların içerisinde Bedir, Uhud, Hendek savaşları daha fazla ön plana çıkmakta. Emeviler döneminde uygulanan mevali politikası ön plana çıkmaktadır arkadaşlar. Abbasilerin özellikle kültür anlamında yaptığı faaliyetler ve oluşturduğu kurumlar ön plana çıkmakta. Dört halife döneminde en göze çarpan şey arkadaşlar, derste de söylemiştik, Kur'an-ı Kerim'in kitap haline getirilmesi veya Kur'an-ı Kerim'in çoğaltılması gibi konulara dikkat edelim. Onun dışında sevgili arkadaşlar, kendi içerisinde var olan e, İslamiyet'in ilk ayrılıklarının başlaması özellikle Hazreti Ali dönemine denk gelmekte. Bu ayrılıklar söz konusu. E, Kerbela olayı e, Önemli nokta taşımaktadır sevgili arkadaşlar. Tüm bunları değerlendirecek olursak Ö S Y M'nin genellikle bu tarz sorulara fazla meylettiğini görmekteyiz sevgili arkadaşlar. Ve bunların içerisinde en önemli olan noktalardan bir tanesini seçecek olursak da hepsi önemlidir diyebiliriz arkadaşlar. Bugünlük dersimiz buraya kadar. Hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar arkadaşlar.